Merhabalar herkese arkadaşlar. Ben yaklaşık bir hafta önce yeni bir hesap açtım. Kanalla uyumlu olsun diye, Elitberk diye. Çünkü Devil Orange'ı bozmak istemedim. Onunla beraber eşimle de oynuyoruz. O da Angel Orange. Yıllardır bu nick'i kullanıyorum. Onu değiştirmeden bir yeni hesap açalım dedim. Bu yeni hesabı geliştiririm. Hem alt arenalardan nasıl yükseliniyor onu gösteririm diye istedim. Bir 4. arenadan 5. arenaya geçerken bir çekmeye başladım. Çünkü baktım bir YouTube'da böyle genel izleyici popülasyonu bir 4. arenada deste tavsiyeleri isteyenler var. Bir de bu arenalarda hangi desteler iş yapıyor onlarla oynayalım istedim. Daha sonra en çok 8. arenayı gördüm. 9. arenayı gördüm. 10. arena, 11, 12. Oralarda böyle 8'den sonra bir istek gelmiş. Ama bir de arada 4. arena bir şey popüler. Buraya kadar yükseldim ben. Hangi desteleri kullanacağız derseniz Dev Prens destesini şöyle yaptım ben. Benim çıkan kartlarım bunlar arkadaşlar. Böyle bir Dev Prens destesi yaptım. Hani devi destekleyen alev topu ve oklarımız var büyü olarak. Çünkü iskelet sürüsü çok popüler bu arenada. Aynı zamanda okları fıçıya da kullanırız. Çünkü fıçı da oynayanlar çok var. Haliyle doğal olarak bizde bir bait destemiz var. Bait destede klasiğe yaklaşmaya çalıştım. Ben Valkyrie'yi aldım. Felaket Kulesi'ni aldım. Fıçıyı aldım. Valkyrie'de şey alınıyor. Şövalye alınıyor. Ben Valkyrie'yi tercih ettim. Büyü olarak roket çok sevdiğim bir kart değil. Çünkü bir fail attığınız zaman gidiyor. Onun yerine alev topu kullandım. Ve tabii ki oklar ve varil aldım ki rakibi şaşırtalım diye. Bir de bir kuruşluk iskelet aldım. Çabuk dönsün. Yine iskelet sürüsü de alabilirsiniz ama iskelet sürüsü aldığınız zaman bakın ortalama 3.5'a çıkıyor. Yani ben çok hoşuma gitmedi. O yüzden bir kuruşluk iskelet aldım. Bir de havaya vuran bir kartımız olsun diye yavru ejderha aldım. Çünkü silahşör alev topuna tek yiyebiliyor eğer bir üst seviye alev topu varsa rakibin. Onun haricinde ikinci olarak da bazen karşıma atak kartı olmayan desteler geliyor. Böyle sadece savunma yapan. Bakayım bunlar iş yapacak mı diye böyle bir deste yaptım. Hadi geçelim önce Dev Prens'e ilk maçımıza. Bakalım nasıl rakipler gelecek. Gino geldi. 1300 kupadan. Onun klanı yok. Bizim en azından Elitberk YouTube diye kendi klanımız var. Ne yapıyor bu? O ne demek? Daha ilk maçtan maçı salma ya. Alev topu yanlışlıkla mı bastı acaba? Yanlışlıkla basmış arkadaşlar. Yazık ya. Çok şanssız bir başlangıç. Bakalım havaya vuran ne atacak? Güzel. Yani onun için şanssız bir başlangıç. Çünkü bizim silahşörümüz kuleye kilitlenecek. Yapacak bir şey yok. Biz devi atalım. Hazır o da iksir zararındayken. Bir bakalım neyle savunacak. Oo evet. Kartımızı elden çıkarmasak iyiydi. Çünkü onlar gidecek. Şöyle mecbur oklayacağım. Daha sonra hemen bir silahşör. Yavruyu alalım. Dev kuleye gidemedi. Neyse şöyle yaparız. Onu alırsak. Vur oğlum ona. Tamam ben onu vurdurmayacağım. Şöyle. Silahşörü koruyalım. Çok güzel korudum. Kart atmak zorunda gene. Ama devimiz kuleye vurdu.
Silahşör de bufflandı arkadaşlar. Şuna bakın ya. Tak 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 vuruyor. Ya bu niye sürekli alev topunu yanlış basıyor? 2'dir. Böyle yenemezsin kardeşim sen bu kupalarda. Yok olmaz onlar. Mümkün değil. Hatta ben şöyle söyleyeyim. Kule gördüğüne göre ben direkt atağa çıkacağım. Ne atacaksın? İşte bu yanlış. Hoppa. Yok arkadaşlar hani rakibin destesi de çok şey. Saçma. Daha bu arada şeyi görmedik. İkinci büyüsü var mı yok mu onu görmedik. Ama böyle olmaz yani. Oo. Yok artık. Prens ölmedi. 8 level diye. Şöyle buradan prens atayım. Tamam ben onu savunurum dedi. Prens buradan alır. Şöyle buradan kart atalım. Şimdi buradan mini pekka atabilir. Oo çok güzel. Şöyle bir güzel bir ok. Tamam onu bir oradan alayım ben. Şimdi şöyle yapacağım. Ortadan dev bırakacağım. Ya bu dalga geçtiğini falan sanıyor arkadaşlar da kaybetti. Bunu ağlayalım. Al ben de atarım. Hatta buraya da atayım arkadaşlar. Vurmayacağım okçu kızlara. Dalga geçeceğim böyle ben de. Ben de dalga geçeceğim. Şöyle biraz ağlayalım. Yani şey mi yaptığını sanıyor. Ah buraya gel. Eğleneceksiniz böyle ya. Eğer rakibine sizle dalga geçiyorsa biraz da hi hi ha ha yapalım. Yani saçma sapan. Hani ilkine dedim ki yanlışlıkla atmıştı. Eli dokunmuştur dedim. Ama bu elim eli dokunmamış yani. Dalga geçiyor bizimle. E tamam sen dalga geçmeye devam et. Hızlı oldu. Hemen bir maça daha girelim aynı desteğiyle. Evet. Çıktık hemen 5. şeye, arenaya. Yani bu desteği kullanabilirsiniz. Ben seviyorum. Prens yerine mini Pekka da alınabilir ama hani Dev Prens diye bir ikili var. Bu ikilileri tercih ederseniz atağı destekleyen bir de Dev Prens'i büyüler destekliyor arkadaşlar. O açıdan çok güzel oluyor. 7 level. Oo 8 level mini Pekka. Bende de 8 level var. Oy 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 oy. Evet bu zorlayabilir. Bunu görüyoruz. Şöyle atalım. Bombacı vuracak. Silahşör zaten saniyede vuruyor. Bir saniyede tak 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 tak. Tekleyecek mi silahşörümü? Oo tekledi. Şimdi 4 iksir attı.
Pekka'yı çıkardı elinden. Köprüden atacağım ama desteklemek istiyorum. Şöyle atacağım. Duruma göre oklayabilirim çünkü iskelet sürüsü atabilir. Bu ne? Evet, iskelet sürüsünü bekliyordum. Tamam. Bizim dev gider. Onun da bincisi gelir. Böyle binciye çok vurdurmamaya çalışalım. Hayır ya. Ciddi mi yani? O ok. Vur oğlum dev. Vur oğlum dev. Vur yamalı yeleğinle. 1071. Bu bizim antimiz. Ama sevindim. Yani az önceki saçma rakipten sonra böyle bizi zorlayacak anti bir rakibin gelmesi hoşuma gitti. Ne yapıyor bu ya? Arkadaşım Pekka'yı saklaman lazım deve. Siz Pekka oynuyorsanız deve saklayın arkadaşlar. Yani büyük avantajdır. Oh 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 ne güzel. Ah. Tamam, bu devi tut sen. Direkt atarım okları. Gel böyle. Ama dur bombacıma vurma. Tamam, o güzel. Yani bunu oklayacağız başka. Yavru ejderhamız yok çünkü. Şöyle oklayayım ben. Ne yapıyorsun ya? Güzel. Tamam. 435'e indirdik orayı. Binici atarsa prensle savunacağız. Tekrar çıktım silahşörle. Şu alev topunu buraya bir atsın. Ben gitmem ki oradan. Oy oy oy. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur reis dur. Eşim sen naneyi yedin. Ne yapacaksın orayı? Onlar 3 taşa bile gider arkadaşlar. Bildiğin 3 taşa bile giderler. Vallahi gider onlar 3 taşa. Ok da atıyor. Tabii sadece savunma yapacağız ya. O biniciye vurdurmadık mı? At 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 at. Ne var ne yok at. At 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 at. Çok güzel. İyi oyundu diyelim. Yani rakip antiydi. Hem Pekka hem mini Pekka. Ama ya skandal oynadı. Ya düzgün oynasa silahşörüm alev topuyla alabilir. Yani tamam iskelet sürüsü savunamaz ama yani Pekka ve mini Pekka devi değdirmez. Ve biniciyle de güzel atak yapabilirdi. Ama rakip kötü oynadı arkadaşlar. Geçelim bir hemen şeye. Bait destemize. Bir de baitle maç atalım. Bakalım baitle nasıl gidiyor. Bu desteği de öneriyorum size. Ama baitletecek bayağı kartınız olması lazım arkadaşlar. Yani işte iskelet sürüsü alabilirsiniz. Bir kuruşluk iskelet alabilirsiniz. Minyonlar var. Okçu kızlar var. Yani bu şeyde seviyede varil ve ok çok kullanılıyor. Onun için mutlaka baitletecek kartınız olsun. Şöyle arkadan başlayalım bir kuruşluklarla. Bakalım kart atacak mı? O ne öyle? Tamam, biraz gelsinler. Şöyle atalım. Bir de varil atmak zorundayız.
Evet, güzel. O vurmaz diye düşünüyorum. Vurur mu? Vurmaz. Oo! Vallahi çok kötüydü. Bir an vuracak sandım. O bile fark etti. Ben de güleyim. Şöyle bir fıçı. Bir de alev topu. Yok oldu. Onun da oku varmış. Ama onun fıçısı da çok vurdu. Haha yapalım. Evet, bu tehlikeli. Şimdi buna çok böyle şey yapmayacağız. Savunacağız, öyle atağa çıkacağız. Oku var. Şöyle bir felaket kulesi kurayım ben. Bakayım ne tepki verecek. 5 iksir attım. Bir tepki vermesini bekliyorum. Vermedi. Yavruyu da attım. Değişik bir arkadaş. İnternetim mi gitti? Yo. Allah Allah. Ne yapıyor acaba? Şöyle bir alev topu atayım. Sonra böyle gelsin o. Oo. Ölsün artık o. Bunu çok zor savunacağız arkadaşlar. Ne yapıyor bu ya? O vurur mu? Bir şey diyeceğim. O kesin vurur ha. Yok ya. Bununla başımız belada bizim. Şimdi buna başka bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar bizim. Şöyle alev topuyla tekleyelim onu. Bunu oklarla alalım. Dur vurma. Son anda yakaladım. Oraya da vurduk. Şöyle attım. Vallahi iyi geldik ha. Tamam. Şöyle koruyalım. Alev topu kaç vuruyor? 156. Tamam. Ona vurma. Tamam, çok güzel. Ona da vurdurmayacağım. Şöyle attım. Evet, o da güzel okladı. Şuradan bir yavru bırakayım.
Buradan da savunmaya kart atalım. Onu istiyordum. Çünkü yavruyla beraber bir vuruşta alıp sonra yavruyu kule, o ne ya? Hemen alev topu döndürmem lazım. Böyle gel. Şunu at. Sonra bunu at. Oku buraya kullan bir seferlik. Oo, vurduk. Haha. Beklemiyordu arkadaşlar. Hiç beklemiyordu. Ben öyle çıksın diye alev topunu döndüreyim diye uğraştım. Ama Pekka'dan sonra destekleyeceğim diye çok iksir harcamış. Yetiştiremedi okunu. Evet, buradan ne alalım? Çarpma mı yarasa mı? Yani ikisi de işlevsel kart, ikisi de kullanılır. Ben okları daha çok seviyorum. Hani yarasayı bait'te kullanırız, yarasa alayım. Tamam, hemen aynı desteli bir maça daha girelim arkadaşlar hızlıca. Yani güzel, bu desteler iş yapıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim ben size. Aaron PQ geldi. Bu da klansız. Bir atalım bakalım fıçıyı. Var mı büyüsü? Çoğusunda ok var arkadaşlar. Aa, bunda yok. Evet. Şimdi arkadaşlar burada şanslıyım. Çünkü benim alev topum 8. Ama bir şey diyeceğim, alev topum yok. Yani şanslıyım diyecektim. Şu an şanssız oldum. Niye şanssız oldum ki? Alev topu normalde büyücüyü tekliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Oo. Dur, geri gel. Büyücü ölmedi ya. Bunu ok atacağım. Güzel. İyiyiz arkadaşlar ya. Tamam. Büyücü alev topumuz var tekleyen. Prensi bir kuruşluklarla yavaşlatırız. Valkür'e Valkür. Ne oluyor arkadaş? Bir sakin mi olsak? Güzel insan. Böyle gel. Evet, çok güzel. Vurur musun sen? Vurmazsın ya. Vurma be. Tamam. Buraya da Valkür koyduk. 6 level Valkür ne yapacaksa ben de bilmiyorum arkadaşlar. 9 level prens atıyor adam ya. Öl artık. Öl ya. Tamam, attık fıçı. Yapacak bir şey yok. Bunun yani prensine 9 level olduğu için çok sıkıntı çekeceğiz biz. 1300. O da vurur oradan. Bir tane daha vur. Çok güzel. Tamam. İyiyiz ya. Aynı hasarı verdik. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Büyücü atarsa tekleyeceğim. Tamam ya, felaketi kuralım arkadaşlar. Biz felaketle sanıyoruz. Bu prensle falan geliyor. Ya bunu yine tekleyeceğim ben. Hiç değişmez. Şimdi gelemez prensle. Ben size söyleyeyim. Prensle gelirse hayatın hatasını yapar.
Bakın gelemiyor. Prensle gelemiyor. Bu da çok iyi. Ya sen benim felaket kulemi öldürsen de ben döndüreceğim onu. Oo tamam. Felakete felaket. Olur. Aha yavru kulede. Eyvah yavru kulede. O zaman şöyle bir de ok atayım. Hatta bir de şöyle ikisine birden alev topu. Güm. Ya şey sanıyor beni. Okları çıkarınca iskelet sürüsü iş yapacak sanıyor. Buna hiha diye gülebiliriz. Bir şey diyeceğim. Bunun büyüsü yok mu ya cidden? Fıçıya büyü almadı mı bu? Ha çarpma. Sadece çarpma. Doğru, çarpması vardı. Kaybetti. Alev topu vuruyor çünkü. 156. Sonra ok vuruyor. Bitiyor. Geçmiş olsun. İyi oyun. Yani arkadaşlar şimdi bu rakibe bakacağım ben. Merak ettim desteği. O bahsettiğim destelerden mi? Evet hani size dedim ya ben atak kartsız desteler. Böyle rakipler geliyor arkadaşlar atak kartsız. Bir de öyle gireyim. Oo güzel. Büyülü sandık. Bakalım neler çıkacak yan hesabımıza. Alev ruhu iyidir bir kuruş. Oo bir kuruşluk iskelet severiz hızlı. Ve ilk kez binci çıkartıyorum. İskelet ejderler de güzel. Kullanırız bunları. Oo mini Pekka da iyidir. Dev iskelet sevmiyorum. Ama bunu oynayabiliriz ileride troll olsun diye. Prens'i severim tabii ki. Gördünüz 9 level prens neler yaptı. Tamam bir de şu garip deste vardı atak kartsız. Bir de bununla girelim maça. Bakalım ne olacak atak kartsız. 1400 kupayı geçmişiz bu arada. Güzel böyle yükseliyoruz. Yani o atak kartsız gelen rakipler hani az önceki gibi çok böyle sevmiyorum ben. Mutlaka atak kartı alın arkadaşlar. Çok saçma geliyor bana atak kartsız oynamak. Ama bir bakalım yani atak kartsız biz neler yapacağız. Yani burada neyle gidebiliriz? Prens, az önce Prens Valkyrie kombosu yaptılar bize. Öyle bir şey deneyebiliriz. Yani o olmaz dostum yani. Bir kuruşluk atıyorsun. Oo 9 level büyücü. Şuna bir alev topu atalım. O da gelsin yavruya. Vay tamam. Ben onu vururum. Çok güzel. Hiç hasar almadık. Kart atmak zorunda. Of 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 of. Prens kaldı baş başa. Arkadaşlar bunun sebebini söyleyeyim size. Yani tamam şey yapıyor. Baktığınız zaman bize anti gibi bir kuruşluk iskeletleri falan var ama yani yaptığı en büyük hata ne biliyor musunuz? Ben orada goblin kafesi kuruyorum. Kart atmıyor. Neden? Çünkü şey korkusu var. İşte benim binicim gidemez. Tamam binici atmam, başka kart at. Ben 4 iksir senden karda başlıyorum. İksir zararına girmeyin arkadaşlar. Yani illa böyle tabii ki bazı durumlarda kart atmanız gerekir. Bazen kart atın. Ama öyle saçma sapan iksir zararına girmeyin. Hani mantıklı iksir zararlar olabilir. O ne? Fail alev topu.
Evet, kulesi gitti. Fail alev topuyla. Şu komboyu deneyelim bir arkadaşlar. Nasılsa bize atak yapamayacak şu an. Yalnız yandan bırakmam lazımdı. Neyse durun bakalım nasıl gidiyor öyle. İttirebiliyor mu? Yani yanın önüne geçti. Evet arkadaşlar, yani bu şöyle. Rakip bir kuruşluk iskeleti koyamadı. Şövalyeyi koyacağım diye onu da yanlış koydu. Gel şövalyeyi koysa da bir şey olmaz. Yani bu komboyu durdurabilecek ne var arkadaşlar? Ben size söyleyeyim, Pekka var. Yok, o da gelmez dostum. Ben söyleyeyim. Hatta şöyle de Barbar Vali'yle ezeyim onu. Yani güzel bir alev topu attı. Ama yani şey gitti. Kule gitti ya. Gerçekten. Şöyle bir alev topu atayım. Ona da vurdurmayacağım, onu söyleyeyim. Hatta gidip şeyi de ezeceğim. Yani güzel bir şey tarzı var ama şeyi karşılayamadı arkadaşlar. Prens Valkyrie kombosunu. Yok dostum ya. O da vuramaz. Dedim ya. Şurayı da alalım arkadaşlar. Şuraya da kafesi dikelim. İyi oyundu diyelim. Yani böyle geçti maçlar. Atak kartsız oynamayın. Yani benim yendiğime bakmayın. Atak kartsız deste önermiyorum. Kesinlikle önermiyorum. Ama Goblin kafesi çok iyi bir binici savunucusudur. Ne kadar nerf yese de binici için çok idealdir. Ama ben size Dev Prens kombosunu öneririm. Mutlaka o Pekka'yı çıkarmaya zorlarsınız rakibi. Ama öyle ama böyle Pekka elinden çıkar. Hani Pekka'dan çekinmeyin. Üstelik Pekka'yı bir kuruşluklarla, bombacıyla bir şekilde savunursunuz yani. Onun haricinde en çok bu kupalarda iş yapan bait deste. Yani inanılmaz iş yapıyor. Buraya iskelet sürüsünü dahil edebilirsiniz arkadaşlar. İskelet sürüsünü dahil edin isterim ben. Bu da böyle bir videoydu. Biz de 1430 kupa olduk. 5. şeydeyiz. Büyü vadesinde. Ben böyle arenaları çekerim. Hani arenalardan nasıl geçiş yapıyoruz? Nasıl ne desteler kullanıyoruz? Hem bilgi veriyorum kartlarla ilgili. Sizin için de iyi olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizden ricam kanala abone olursanız abone sayımız artar. Beraber büyürüz. Videoları da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.